Yukarı Tokyo Garaj, Çakır Grup ve Glasurit desteğiyle AE86'nın bilmem kaçıncı bölümünden artık. Herkese merhaba.
Bilmem kaçıncı mı? Sanki o kadar bölüm çektik hatırlamıyor, havalara bak. Ben söyleyeyim kaçıncı?
Kaç?
18.
Sen yine mi buradasın ya?
Evet buradayım. Öyle hava atacak bir sayı değil yani.
Ne? Arkadaşlar 6 aşamadan oluşacak olan AE86 bölümümüzün kaportasını bitirmiştik, boyasını bitirdik. Şimdi sırada aracın alt takımı var. Onu da yaraladık. Hatta bitirdik bile sayılır. Sadece montajı kaldı. Bundan sonra izolasyon, motor ve kısmetse iç tasarımına geçeceğiz. Ondan sonra geriye zaten muayene kalıyor. Fakat heyecanlı yerlere gelmeye başladık. Boya zaten çok keyifliydi. Ama ben en çok mekanikten hoşlandığım için alt takıma başlıyoruz. Yes, günlerden bir diğer gün Uygar sağ olsun yeni bir çalışma bastırmış. Bunu aslında en başta akıl etmemiz gerekirdi. <laughs> Printer'la basmadan önce.
İlk başta bir parça çıkıyor mu çıkmıyor mu ona bir bakalım. <laughs>
Ama bizim acemiliğimiz bunu yapacak olanlar için hiç olmazsa tecrübe oldu. Ders oldu.
Evet.
Bu taraf güzel olmuş. Ha, olmuş ya.
Kapı açısı güzel olmuş değil mi?
Kapının açısı çok güzel olmuş. Sadece biraz şöyle bir pay bıraksak. Burayı biraz uzatabiliriz sanki ya.
Orada orayı bir milim uzatırsak ence yakalar gibi.
Ben bir 3-4 milimden aşağı değil gibi görüyorum sanki. Biraz da burayı düzeltmemiz lazım. İnce ayar.
Burayı da 5 milimetre uzatacağız.
5 mi?
5.
<laughs> Dediğime geldi. Hani bir milimdi? <laughs> Bizim gözler kumpas usta, yapacak bir şey yok. Mesela yani. Mehmet olayı el attı da. Evet abi.
Şöyle bir şey yapıyoruz. Olabildiğince kapıya yakın kalıyoruz. Ön çamurluk içinde keza öyle.
Tamam, bu tam da bir milim bırakmışım arka çamurluğu.
Önde
Arka çamurluk üzerindeki moldingi.
tamam yaşa, o doğru. Öndekine de aynısını yapıyorsun. Yani sen yandan baktığın zaman tekerlerden olabildiğince uzak, kapıya olabildiğince yakın bir şekilde bağlıyorsun. Ortadakini de ortalıyorsun. Konu kapanıyor.
Bilen adam abi. Evet.
Bilene bin bilsen de bir bilene danış.
Bilene soracaksın.
Adam bin biliyor.
Geçen video söyledik, ekmeği ekmekçiden alacaksın abi. <laughs> Bir önceki bölümde fren takımımızı Teknofren'e götürmüştüm. Bostancı'da aldık onların hepsini. Baştan sona revize ettik. Disklerimiz tornalandı. Ne kadar piston veya sekmanla alakalı parçamız varsa keçelerimiz, sekmanlarımız değişti. Tamir takımlarımız değişti. Kısacası frenle alakalı her şeyi bitirdik. Bu arada Teknofren'e giderseniz Mürsel Usta'nın da Orhan Usta'nın da sizlere bir sürprizi var. Oraya DM46 kodunu ileterek giderseniz, yani bunu kupon olarak algılayabilirsiniz. İşçilik ve tornada %20 indirimden faydalanabileceksiniz. Bu da onların sizlere sürprizleri.
Ay, ilk defa soyut kupon var sözlü olarak. Yani DM46'dan geldim. <laughs> %20.
Siz yazarsanız aşağıya sevinirim. Birazcık daha somutlaşıverir.
Mallar geldi. Açıyoruz. Bugün Orhan Usta'yla beraberiz. Mürsel Usta zaten beraber başladık onunla. İnceleyeceğiz demiştik ürünleri. Usta bunların içerisine dikkat ettim. Bu arada bunların kumlamasını kendim yaptım.
Öyle mi?
Ha. Ama içlerine pek girmedim. Sadece kanallara girdim.
Yani tamam.
Buralara vurmadım pek. İnce kum kullandım. Ama
Onun rekoru çıkarttık herhalde. Havaalanı rekoru bir kırıktı.
çıkarttım abi.
Tamam.
İkisini de çıkarttım ama diş açarken biraz boya kalabilir orada.
Ona bakarız. Sıkıntı yok.
Usta sağ olsun hem bunların boyasını halletmiş. Bunların bakımları yapılmış. Debriyaj alt ve üst merkez.
Bilyalarda herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel çalışıyor.
Yok değil mi?
Yok yok. Bunda bir şey yok.
Borulardan bir tanesi çok kötü durumdaymış. Onu değiştirdiler. Sadece görsellik için şunu da değiştirmeyi rica ettim. Hani ikisi de parlak parlak güzel dursun diye.
Bilyalarda bir sıkıntı yok Doğukan.
Yok değil mi?
Çalışıyor gayet güzel. Onun haricinde zaten diskin birini boyadık. Diğerini daha sonra değiştireceğimiz için herhangi bir işlem yapmadık önce.
Onu da göstereyim. Diskte bir sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Bu bizim işlem görmüş ön diskimiz. Biliyorsunuz GTS'lerde soğutmalı disk var diye konuşmuştuk. Yani normal AE86'lara göre güçlü bir fren diski. Ama gel gelelim.
Diğeri panelin bir tanesi çok ince. Buna herhangi bir işlem yapmayacağız. Sadece yüzeysel bir zımpara yapacağız. Yine aynı o şekilde boyayacağız.
Zaten Mürsel Usta da bunu performans kullanımında kesinlikle önermiyorum dedi.
Hı hı. Artı keçelerde sıkıntı çıktı. Onların keçelerini getirttirdik Kortek olarak. Siparişini vermiştik. Bunlar keçeler değişecek.
Oo güzel.
Bir tane keçemiz var burada. Onun haricinde bilyaların bakımını yapacağız işte.
Maalesef ki bunların parça koduna girdiğimizde Türkiye'de bulamıyoruz. Aradık. Yurt dışından gelecek. Ama yurt dışından gelinceye kadar da araba yatmasın diye şimdilik bunlarla toplayacağız. Zaten arabanın yürümesine daha motor konacak mesela. O sırada yeni fren disklerimiz gelir. Adam niye böyle bir sistem yapmış acaba? Niye? Yani çok çok karşılaştınız bir şey mi?
Eski modellerde genelde böyle. Hyundai grubunda falan da var bu.
Bunda poryonun üzerine vidalıyorsun bak şeye, diski öyle takıyorsun. Ne yağ koyacağız buraya? Bir kauçuk kres mi?
Kres yağı. Kauçuk kres koyacağız. Eskilerini değiştireceğiz.
Şu an eski yağlardan arındırıp temizleyip yeni yağ ile yeniden montajını yapacağız.
Bilyalar hala orijinal. Fabrikasyon.
Bak şeyi rulmana yedirmek için içine böyle bir taktik uyguluyor usta. Görene kadar benim aklıma gelmezdi böyle bir şey. Ben üstten yağlayıp takardım muhtemelen.
İşte bu da eski ustaların bize öğrettiği bilye yağlama şekli.
Vurdukça basıncı içine işliyor değil mi?
İçine işliyor, evet. Yağladığımız bilyaları yerleştireceğiz. Keçelerini zaten getirmiştik.
Peki bir şey daha soracağım. Bunun balatalarını bulduk ya. Kim bilir kaç senesinde yapılmıştır. O balatalar ömrü var mı?
Ha yok. Yok. Raf ömrü yok. Balatanın raf ömrü olmaz.
Raf ömrü. Sıkıntı yok yani.
Yok yok. Herhangi bir sıkıntı yok.
Onun sıkılığı böyle tatlı sıkılması gerekiyor.
Yani tam tur sıkıp yarım tur gevşetmek gerekiyor. Yoksa diğer türlü bilyeyi yakma ihtimali var. Ki yakar da zaten. İhtimal değil de. Hasan, bizim silikonlar nerede? Normal silikon. Onun bir tanesini bulur musun? Yani orada yok. Bu ısındığı zaman yağın dışarı çıkmasını engelleyecek. Evet.
Evet, parçaları bitirdik. Mürsel Usta ve Orhan Usta ile. Şimdi sırada kaliperler var. Emeğinize sağlık. Teknofren'in işçiliği de kalitesi de tartışılmaz. Heh.
Biz de buna istinaden Doğukan kardeşimizin DM koduyla gelen herkese %20 indirimli
Vallahi büyük bonkör usta. Ben açıkçası böyle hani %10 falan olur mu dedim de sağ olsun.
%20 ile
DM46 koduyla gelirseniz Teknofren'de işçilik ve tornada indirimden de faydalanacaksınız. Teşekkür ederim usta. Elinize emeğinize sağlık.
rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Maxi Garaj'da Polat'ın orada biliyorsunuz alt diferansiyeli dağıtmıştık. İnanılmaz bir boşluk vardı. Fakat iyi ki gitmişiz çünkü ne keçe kalmış ne de neşe mi demiştim sana, bir şey demiştim.
Evet.
Polat malı dağıttı.
Potansiyeli dağıttık. Malı sanki dün takmışlar üstüne.
Maruti.
Hiçbir aşınma yok. Hiçbirinde bir sıkıntı yok. Maruti de aynı şekilde. Onu da göstereceğim şimdi sana.
Sadece mesafe boşluğu var, öyle mi?
Onu da aldık zaten. Şu an o da yok.
Nasıl aldın?
Şu yandan ayarlıyoruz ya.
Ha.
Bak abi. Cam gibi.
Yağ nasıl çıktı peki? Ya
Ya şey değil, çok kirli değil, çok da iyi değil ama normal yani. Gene şey değil. Elini öyle kapkara yapmıyor şey yaptığında.
bu şey mi?
Ayarı bunların. Japon grubunda böyledir abi. Bunu sıkarsın, bunu gevşetirsin, bu tarafa kayar. Bak abi, bu somun gibi düşün bunu sen burada.
Hı hı.
Bu somun da buradan aparatı var çevirmek için sadece.
Her videoda var biliyorsun değil mi senin cep telefonu?
Evet, benim şu adi sesim. <laughs>
<laughs> İçim kıyılıyor böyle, sesi duydukça içim kıyılıyor.
Bak şimdi o boşluğu hatırlıyor musun üzerindeki?
Evet abi.
Şimdi bak. Hiç yok boşluk, gördün mü? Yani sadece yağ boşluğu. Kompresörle onu ayarlıyoruz ya bak. Bak en ufak hareketi hemen gösteriyor. Bak bu kadar.
Eskisi bayağı büyük.
Eskisi böyleydi.
Çat çat çat, evet.
Aynen şu kadar da eskisi.
Peki diferansiyelin sıkıştırmasını, kilit oranını ne yapacağız?
Şimdi bir onlar kaldı. Onlara bakacağım şimdi. Kilidin oranını arttıracağız. Şimdi orada da onu da göstereyim. Ne kadar bittiğini gör. Bak şu boşlukları görüyor musun abi? Ne kadar aşındığını oradan görüyorsun yani. O boşluğun yarısı kadar olması gerekiyor.
Şu boşluk.
O boşluk biraz daha fazla olacak. Yani şu boşluk buradaki altındaki boşluk fazla olacak. Yukarıya doğru yakın olacak bu.
Peki ne yapacağız şimdi bunu? Nasıl bir işlem yapacağız?
Bunu açacağız şuradan. Bunu çıkartacağım tekrardan yerinden.
Tamam.
Açacağım onluk cıvatalarından, dağıtacağım. İçinin balata, bir tane balata ekleyeceğim içine sadece.
Bulabileceğimiz bir şey mi?
Tabii tabii bulunuyor. Sıkıntı yok onda.
İyi, süper. İyi, bunları da o zaman götüreyim ben.
Onları alabilirsin abi sen.
Güzel bir temizliğe.
Bu hazır. Dediğim gibi şuralarını ve şu kafayı kapat güzelce.
Tamam.
O kadar, başka bir şey yok.
Kovanı aldım, bastırdım Tuzla'ya. Jantis Tuzla sağ olsun, orada Korkmaz kumlamadan bahsediyorum. Aldık, baştan sona bütün parçaları kumladık. Hepsini yine kadar defosu varsa boyadık. Orada elektrostatik boyayı da bastık. Geldik. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Yine DM46 kodunu kullanarak, sanal koddan bahsediyoruz senin dediğin üzere, ama DM46 kodunu kullanarak Jantis Tuzla'ya giderek, yani Korkmaz kumlamaya giderek oradan da %20 indirimden faydalanma şansınız var. Bayağı indirimli bir bölüm oldu bu bölüm ama gerçekten işlerini iyi yapan insanlar ve sizlere de sürprizlerle geliyorlar.
Evet ya.
Sadece otomotiv parçası değil, bisiklet olsun, motosiklet olsun, işte sandalye olsun, masa ayağı olsun vesaire. Alüminyum demir olduğu sürece bu hizmetlerden faydalanabilirsiniz. Ama efsane iş çıktı.
Bu %20 indirim sadece kumlamada mı geçerli?
İşte kumlama, boya orada
Benim işime yaramaz. Ben devam ediyorum.
yarar, senin de işine yarar.
Neyi kumlayacağım ben?
Elbet bir gün yarar. Bir şey evde bir şey seni rahatsız eder. Ah, şu masanın ayağı boyası çizilmiş bilmem ne dersin, bir şey dersin.
Masa mı götüreceğim araba garajına?
Ayağını götüreceksin. Masayı ne yapsın adam? Sen karışma.
Devam et.
Sana indirim zaten yapmazlar. Sana bindirim yaparlar. Ben söyleyeyim. %20 bindirim sana.
<laughs> Pahalıya.
Daha pahalıya.
Evet arkadaşlar, Tomofobi 46 koduyla %20 daha fazla ödeyebilirsiniz. <laughs> Bu da benim kodum.
İyi kodunu.
<laughs>
Şimdi Tuzla Sanayi'de Korkmaz kumlama var. Bu arkadaşların çok daha büyük kumlamaya imkanları var. 1 metre 80 santime kadar parça kumlayabiliyorlar. Malum AE86'nın yatırdım burada diferansiyeli var. Diferansiyeli kumlayacağız. O da 1,5 metre uzunluğunda. Yazışıyordum uzun zamandır bu arkadaşlarla. Bakalım işleri Instagram sayfalarındaki kadar güzel mi? Çünkü videolarımdan takip ediyorsunuz. İşini iyi yapan ustalara elimden gelen desteği vermeye çalışıyorum. Şimdi bakalım burada işler nasıl gidiyor. Geldim Korkmaz kumlamaya. Geçelim araç başına. Seni de tanıyalım kardeşim.
Merhabalar, ben Emrullah. İstanbul Tuzla'da jant kumlama, fırın boyama işleri yapıyoruz. Geldiğin için tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Metini duyduk. O zaman geçelim parçalarımızı alalım.
Askılı kumlama büyük ve kalın malzemelerde, parçalarda bunu kullanıyoruz. Yanlardan, türbinlerden kum vurarak bu içeride eksen etrafında.
Ha, bu dönerken üzerine atıyor öyle mi?
Evet, burada içeride makine dönüyor. Bir döndürsene abi. Bu şekilde burada dönerken yanlardan çelik bilye vurarak alttan üstten malzemeyi burada içeride temizliyor komple. Sonrasında bu hale geliyor.
Bir şey soracağım. Böyle bir malzeme ne kadar sürede kumlanır bunun içinde?
10 dakika. 10 dakika.
10 dakika. Ha, iyi.
10 dakika içinde, 15 dakika içinde tamamıyla bitmiş oluyor.
Güzel.
Bu malzemeyi ufak olduğu için eğilme, işte yamulma olacağı için onu ince kumlamada, el kumlamada kumlayacağız.
Ona ince kum edeceğiz. Onda tecrübeliyim. Onunla yaptım. Hatta gösterdim de.
Şunu da al abi içeri.
Hatta kullandığım makine bunun küçüğüydü. Aynı markaydı. Geçen kendi yaptığım kumlamada kamerayı çok iyi gösterememiştim. Şimdi daha iyi göstereceğim. Oo, eline emeğine sağlık. Çok güzel çıktı bu da. İşte ustanın yaptığı ile benim yaptığımın farkı. Ben yaptım 2 saatte, usta yaptı 10 dakikada. Gayet güzel. Eline emeğine sağlık usta. Burayı tabii mecbur yumuşak malzeme koyacağız değil mi? Lastik. Lastik. Yoksa ne vursam parçalar çünkü.
Şimdi süresini ayarlayacağız abi. Ayarlıyoruz. Onunla 10 dakika. Tamamdır, başlıyor.
Şu anda içeride olanlar...
Ben yıkılmam. Aç kalırım. Asla yıkılmam.
Gayet güzel iş çıkardılar. Tavsiye ediyorum. Sadece otomotiv parçası olarak değil de bisiklet, motosiklet veya evdeki veya herhangi bir iş yerinizdeki kullanacağınız metal, alüminyum aksamlarının hepsinin boya sökülmesinde, kumlanmasında veya statik boyanmasında buradan destek alabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Geldim Polat'a. Eşyalar arabada. Hepsini indireceğim. Ya arkadaş, istiyorum güzel şeyler giyeyim. Böyle temiz temiz, videolarda güzel gözüksün. Ya dakika bir gol bir bak. Kahve döküldü. Köpek üstüme atladı. Selama girdim ha. İçeri selama girdim. Şu halime bak ya. Buraya başka bir şey döküldü. Bunların hepsi 1 dakika 30 saniyede oluyor. Ya yanımda kıyafet getirdim, tamam mı? Ben sanayiye zaten biliyorsunuz videolardan. Normal kirlenecek şey giyiyorum. Ya dedim bir selama gireyim. Şöyle açık açık güzel bir gözükelim falan. Yok arkadaş. Ben bir şey demek istemiyorum ya vallahi. Ben bir şey demek istemiyorum. Kıyafet konusunda çok şanssızım. Çok şanssızım. Vallahi. Seni güzellikle tanıştırayım.
Oha, hemen boyadılar mı onu?
<laughs> Ne sandın? Başında durdum, bırakmadım.
İyiymiş. İyiymiş. Hadi bakalım.
Ama bir temizlik gerekecek buna.
Temizleyeceğiz onu. Hava tutulacak onu.
Bilyalar var içinde.
Of yine bir akşamüstü geldin aklıma, güneşin batışıyla ne alaka? Sanırım içimde birikmişler var. Baksana salmışsın gururun sokaklara. Of yine bir akşamüstü geldin aklıma, güneşin batışıyla ne alaka? Sanırım içimde birikmişler var. Baksana salmışsın gururun sokaklara. Sen hatalarını hep örtbas eden, sen kendine bile güvenemeyen, sen herkesi kendi gibi gören, haklı herkes haklı, sen sana sallayan herkes haklı, ama en ağırı bende saklı. Bekle hepsini göreceğim çok. Vereceğim sen hatalarını hep örtbas eden, sen kendine bile güvenemeyen, sen herkesi kendi gibi gören, haklı herkes haklı.
Oo, ayvayı yemiş ya, bilyalara bak. Evet, bu kumlama bilyaları, bu çelik bilyalar diferansiyelin sonu demek. Mıknatıs deneyeceğiz bakalım.
Temizledik, bir o kadar daha çıktı.
Bak, kumlama işlemini çok güzel yaptık. Fikir benim fikrimdi ama şu an bu bilyaları gördükten sonra bu hiç aklıma gelmedi. Yani neyi düşünemedim diyorum ki burayı kapattık. Gerçi burayı kapatma sebebimiz içine kum girmesin ya da bilye girmesin diye değildi. Zarar vermesin diyeydi. Hani buraya vurup zarar vermesin diyeydi ama şu hikaye rulmanların, bilyaların canını okuyacak bir şey yani. Biz bunu nasıl bu kadar tertemiz yapacağız bilmiyorum. Yapabileceğiz mi sence Polat?
Bayağı alırız ya onu.
Bayağı alırızlığım var mı abi? 10 tane kalsın içinde yeter yani. Aha, bu güzel oluyordu. Baksana şu.
Yok yok alırız alırız. Çoğunu götürürüz. Şimdi sıcak suyla yıkadık mı?
Çoğuyla olmaz. Bir tane bile kalmaması lazım.
Çoğu gider. Çoğu gider. Abi şey zaten yani gidene kadar komple temizleyene kadar yıkayacağız bunu. Yapacak bir şey yok. Ben bu hatayı nerede yaptım biliyor musun? Motor kumlattım ben.
Vallahi.
4 dakika çalıştı.
Motorum 4 dakika çalıştı.
4 dakika çalıştı. Net 4 dakika çalıştı.
<laughs> Sonra
Kendi stop etti.
o kadar topla. Yine temizledik bir o kadar daha çıktı.
Onu dışarıya alalım Doğukan.
Bence de abi.
Sıcak suyu basalım onun içine abi biz.
Oh.
Bak buharı görüyor musun şu an?
Yüzü geçti. Eyvallah.
Şu araya çok geliyor.
Evet, 4 saati geride bıraktık. Tabii araları çekmedik. İki kere daha yıkadık. 5 kere benzin bastık, hava yaptık. Hatta iç saçlara kadar söktük.
Söktük. Ama senin diferansiyel çok yakıyor ha. 10 litre benzin yaktı abi 4 saatte.
Yakıyor abi. Yakıyor. Yakar abi. Hele ki benzinin bu şeyinde.
Bunu da güzel temizlemişsin ha. Sıfır gibi olmuş. Gayet güzel bu. Bak şimdi abi. 10 numara diyorum ya, niye 10 numara diyorum.
Uçları düzdü de sivrildi mi?
Bıçak. Bitmiş Maruti bu işte.
Hı hı.
Bu da sağlamı. Bunu hiçbir türlü ayar tutturamazsın işte.
Bu neyin?
Bu şu dışarıdaki mavi TC'nin renklerin.
Bunun keçeyi de mi değiştireceğim?
Tabii. Bütün hepsini değiştiriyorum abi.
Bu bayağı şey oldu ya. Diferansiyel nasıl yeniden yapılır videosu oldu bu arada yani.
Evet. Orijinal keçisi değil.
Değil miymiş?
Feko diye bir marka.
Sıfırlanmış olur.
Tabii zaten keçe diye bir şey kalmamış.
Demek ki daha önceden yapılmış yani.
Bakar mısın sertliğine şunun bir abi? Şuranın sertliğine.
Oha.
İçin yumuşak olması lazım biliyorsun.
Oha. Evet.
Bu kemik.
Bu da yumuşak. Aha bak. Olması gereken bu.
Bunun şimdi en güzel anlama yöntemi de şu zaten. Bak şimdi. Bu burada çalışıyor. Yani bütün yağı buradan dışarıya veriyormuş bu zaten.
Hı hı.
Yani değişmemiz zorunluymuş bunu.
Evet.
Baksana abi şuraya.
Evet, malzemeleri getirdim. Birazdan Polat'la toplayacağız diferansiyeli. Neler yapılıyor, nasıl ayarlanıyor hepsinden geçeceğiz. Ama burada önemli bir noktaya gelelim. Şimdi bu arka viraj demiri. Hı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şeyi gösteriyorum. 200 derece sıcağı gördü ya.
Hı.
Bak zaten salmış. Tamam mı? Artık Burcu bir de artık bitmiş bu.
Boşluk var.
Ya bunu bekliyorduk hani şey değil, bir sürpriz olarak anlatmıyorum bunu.
Tamam. Tamam.
Ama bu kauçuk bunca zaman sonra zaten değişmesi gerekiyordu.
Zaten boştu çıkarttığımızda da.
Ha?
Çıkarttığımızda da boştu zaten.
Buraya şimdi bir tane kestamitten keseceğiz. Yaptıracağız şeyde, tornada. Aa. Buna bak.
Bitmiş. Şöyle gösterelim onu da. Sesinden de belli zaten. Heh.
Evet, keçemizin güzelliği.
Keçe diye bir şey kalmamış. Şimdi bunu buraya oturtturacağız. Şimdi bak mevzu şurada. Sıktı, görüyor musun?
Evet abi, sıktı. Ha?
Şu an sıkılı.
Evet.
Yani bunu sıkmaması gerekiyor.
Evet.
Rahat dönmesi gerekiyor ama civatanın da çok sıkılı olması gerekiyor.
Rulmanın.
Şimdi bu sıktığına göre ne yapmamız gerekiyor? Uzaklaşmamız gerekiyor bilyeden.
Şimdi sen buna uygun buradan.
Şimdi buradaki Raynal pullarımız var elimizde. Bunları buraya ataraktan diferansiyeli, yani bunu uzaklaştırıyoruz bilyeden. Sıkmasın diye. Tabii bu olmadı.
Aa, bunlar şey değil mi? Fren kaliperlerin şeyleri değil mi?
Aha.
Bak buradan çıktı. Bizim Teknofren'in sorduğu eksik olan nedir o? İşte.
Onlar balata ses yapmasın diye.
Aynen.
Şimdi mevzu esasında diferansiyeli toplarken şu borunun değişmesi gerekiyor.
Niye?
Bu borunun şu boğum kısmı var ya, boğum kısmı fazla olmuyor.
Evet.
Biz bunu ayar yapmak için sıkıyoruz. Bu boğumu ezerek sıkıyor, ayar yapıyor. Bu bir tek kullanımlık aslında. Ama buna göre bir boru bulamayacağımız için biz şimdi.
Bu boğumu yapıyor olması bu iş için mi? Yani.
Evet, sıktığın yerde kalıyor. Yani ayarı tutturdun bir kere. Buradaki ayarını, şu ayarını tutturdun.
Evet. Evet.
Öyle bıraktın abicim.
Ezdin, bir parça boşluk geri bırakıyorsun.
Bittin, aynen.
Bırakıyor musun?
Bırakmıyorsun. Ezik vaziyette şu şekilde dönecek. En sıkı hali bu olması gerekiyor bunun. Ama şimdi bu boruyu bulamıyoruz. Bizim elimizde bir sürü boru var ama hepsi büyük arabaların olduğu için Jeep tarzı araçların daha kalın.
Vay be. Tek seferlik kullanım şeyi var bunlar.
Aynen öyle. Ben yerini değiştiriyorum keçenin şu an. Çünkü öbür keçenin bir çalışmışlığı var ya şunun üzerinde.
Evet. Ha.
Flanşın üzerinde. Şuradaki izleri görüyor musun abi? Bunları farklı bir yerine getirmek için onu ki yağ kaçağı yapmasın oradan bir daha.
Evet. Mantıklı.
Şimdi bak. Deminki nasıldı?
Bu biraz bana göre sıkı.
Sıkı olacak biraz da. Şurada şu boşluk olmayacak. İleri geri de boşluğu olmayacak. Böyle. Bak şimdi bunu çevirdiğinde bilyenin eline dönme sesi gelmiyorsa, tıkırtısı, hiçbir problem yok demektir abi.
Hı hı.
Bilye böyle kırt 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 dönmeyecek. Bak ne kadar rahat dönüyor şu an. Çok boşluğunda da boşluk yapar, ses yapar, ötme yapar.
Bir de yağlandığı zaman da iş değişecek zaten.
Tabii.
Evet. Buradaki dişlerin ne işe yaradığını anladım. Bu parça bu dişlere oturuyor bak. Şu şekilde dişlere oturuyor, tamam mı? Bunu çevirdikçe diferansiyeli sıkıştırmaya başlıyor. Ne olacak? O boşluk gidene kadar diferansiyeli böyle sağa sola oynatacağız. Doğru mu?
Aynen öyle. Doğru.
Şimdi şu mesafeyi ayarlayacağız bak. Görüyor musun?
Dışarıda kalırsa yiyor, içeride kalırsa boşluğunu almış oluyoruz. Peki bunu neye göre ne kadar sıkacağız?
Şimdi hepsini sıkıyoruz önce. Ondan sonra ayarlayacağız hepsini abi. Ben onu söyleyeceğim sana.
Boya mı bu?
Boya. Ne kadar bastığını görüyorsun. Gördün mü? Sildiği yer bastığı yer abiciğim.
Evet, anladım.
Şimdi burada bir salgı var mı yok mu onu görmen gerekiyor diferansiyel dönerken. Buna da buraya kompresör koyacağız şimdi. Kompresörle buradan şu hareketi yapıyor mu dönerken? Eğer böyle yapıyorsa bir yerde sıkışma yaptırır. O da sen yolda giderken şu sesi alırsın bundan. Diferansiyeli yanlış yiyecek.
Anladım.
Yani aynayı ve mahrutiyi yanlış şekilde yiyecek. Oraya geldiğinde daha sonra da bunun üstünde 50 kilometre kullan bu arabayı, ondan sonra düzeltemezsin o sesi hiçbir şekilde. Tamam. Ya burada kontrol için esas bunu kullanıyoruz. Bir de hani doğru tork değerinde sıkıldı mı sıkılmadı mı? Civatanın uzaması. 9 kiloyla sıktık biz bunu ama 8 kiloyla da teyit ettik. Yani var mı yok mu sıkılmayanı. Şimdi diferansiyeli yerine oturtturacağız abiciğim.
İyi, nihayet bitti bu da. İyi, sevindim. Senin terörle mücadeleye benzettiğin alt takımı buraya dizdim. Şimdi onların üzerinden geçelim.
Evet hadi göster bakalım oyuncaklarını ya.
Diferansiyel. Her şeyini yaptık bunun. Sadece boyası değil, bütün keçeleri değişti. Ayarları yapıldı. Yani şu boşluk gitti. Yani şu yağ boşluğu çok normal. Eskiden bayağı çevirebiliyordum bunu.
Dansöz gibiydi ya.
Aynen. Ve kilit oranını yükselttik. Bayağı %60 civarında bir kilidimiz var.
Araba sımsıkı yani.
Evet, sımsıkı. Ayar kolları. Normalde böyle bir ayar yok bu kollarda. Bu kollar sayesinde araç üzerinde istediğimiz ayarları verebileceğiz. Şunlarla kaster verebileceğiz. Yani ön tekerlekleri ileri geri alabileceğiz. Direksiyon kutusu baştan yapıldı her şeyi. İçindeki keçeleri değişti, körükleri değişti ve yurt dışından poliüretan bushingler geldi. Türkçesi takoz bunların.
<laughs> Çok düştü gözümden bu şikten takoza.
Evet, ismi enteresan, evet. Bushing'den takoza geçici ama bunlar hem ses yapmasını önlüyor hem de kutunun daha sabit olmasını sağlıyor. Daha az esniyor. Tabii biz bu parçaları koyduğumuz için arabanın konforu biraz azalacak ama kontrolü artacak.
Nasıl konfor azalıyor ya?
Ya şey çukur çukur demeyeyim de yani yol şartlarını daha fazla hissettirecek.
Aa, ne kadar ağır çünkü o kadar şey hissedersin değil mi?
Esneme azaldı.
Hafif olmayacak araba.
Hafiflik değil, esnemesi azaldı. Bunun için yani bunun içindeki takozlar daha sert.
Ha.
Sen sevmiyorsun takoz ismini ama.
Evet, shopping diyelim. Ay shopping miydi?
<laughs> Bushing canım, shopping değil, bushing.
<laughs> Bu arada <laughs> bu şey.
Olsun, senin için kabul ediyoruz. Bunlara göre de uzun saplamalar aldım. Motora göre ayarlayacağız, yüksekliğini ayarlayacağız, ekleyeceğiz, çıkaracağız falan filan. Oraya geleceğiz.
Bak sapla zamanı gelir zamanı geldi.
Aynen. Saplama zamanı geliyor, evet. Bunlar debriyaj alt merkez, üst merkez. Komple içleri değişti. Bunlar sıfırlandı. Hiçbir kaçağımız olmayacak. Yine viraj demirlerimizin çubukları, bu şeyleri, takozları yine.
Bunlar yenilendi. Artık birazcık da kozmetik olsun dedik. Ve tabii
Bunlar işe yaramıyor mu şimdi onlar? Öylesine renk olsun diye mi geldi?
ya birazcık tasarımsal bir özel bir görevi yok yani, aynı işi yapacak onlar da. Frenlerimiz baştan sona yapıldı. Her şey değişti. Sadece yeni disk gelecek. Çünkü disklerden bir tanesi çok iyi çıkmadı. Aynı şekilde fren ana merkezimizin de bütün içi komple yapıldı. Çürümüş borusu değişti. Westinghouse kontrol edildi. Şu anda bütün her şeyimiz tamam. Geri kalan o tüfekte öndeki göğüs altı bar.
Şu tüfek gibi olan ne arkadaki?
O boyandı. Bütün bunları taktıktan sonra da artık jantları takabileceğiz. Kaliperlerimiz geliyor ve arabayı artık bir sonraki aşama izolasyona götürebileceğiz. Bence bunları bir günde takarız. Yani bir bölümde takarız. O da bir sonraki bölüm.
Ya var ya, efsane oldu ya. Bir sonraki bölüm bitiyor ha.
Bir sonraki bölümde araba artık dört tekerleğe basıyor olacak.
Bir söyleyeyim, o kadar şanslı bir araba ki. Sıfırdan bir araba oldu ya. Hiç düşünemezdi bence.
Evet, evet. Ya benim de şansım, onun da şansı. Bir daha böyle bir projeye girer miyim?
Çok mutluyum.
<laughs> Girerim. Büyük oranda böyle pisliğe bulaştığımız işlerin çoğunu bitirdik. Artık böyle yağ olsun vesaire bu tip şeylerden kurtulduk. Artık temiz parçalarla şimdi montaj zamanı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Projelerime destekçi olmak isterseniz şapkalarımdan, tişörtlerimden, kupa ve halılarımdan alabileceğiniz linki aşağıya bıraktım. Ayrıca buraya kadar izlediyseniz abone olursanız da ayrıca mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.